Arkadaşlar selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Şu an bir yol kenarındayım. Opet'te, yani bir istasyonda durdum. Şu an başlıktan da anlayacağınız üzere İstanbul'dan Edirne'ye seyahat ediyorum. Tekirdağ'a geçtim. Tekirdağ'da birkaç işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi Edirne'ye doğru gidiyorum. Gideceğim yer Saros Körfezi. Orada işte arkadaşımın bir yazlığı var, sağ olsun beni davet etti. Ben de gidiyorum öyle tatile. Giderken de bugün farklı bir arabaylayım. Hani böyle bir video çekeyim istedim. Telefonuma çekiyorum videoyu. Bu kameramın aparatının şeyi kaybolmuş. Yani aparatın değil de bu şarj eden kablonun işte o ara kablo kaybolmuş. Ondan dolayı kameram değil, bu telefonuma çekiyorum. Umarım görüntüyü falan beğenirsiniz. Neyse. Şu an Malkara'ya doğru gidiyoruz. Aracımız Seat Leon 1.0 Ecomotive 115 beygir DSG şanzımanlı bir araba. Bu araç nereden geldi? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim aracımda bundan 2 hafta önce, hatta bir hafta önce, 1,5 hafta önce şu yol bilgisayarında aracı P konumunda terk edin diye bir uyarı verdi. Bu uyarıyı verdikten sonra da ben biraz kuşkulandım. Dedim acaba bir şey mi oldu arabada, hani bir sıkıntım var. Bu arada ara sıra kameraya bakıyorum çünkü telefonumu oraya sabitledim. Çukurlardan falan geçebilir, o yüzden kusura bakmayın. Acaba dedim hani arabamda bir arıza mı var? İşte baktım ettim. Meğersem şeymiş, vites mekanizması arızasıymış. Yani şöyle bir uyarı verdi benim aracım. Lütfen aracı P konumunda terk edin. Ben de tabii hemen gittim Doğuş Otomotiv'den bir servis randevusu aldım. Şey yaptım. Hemen dedim gideyim ben baktırayım. Çünkü ne olur ne olmaz araçla şu anki Edirne planım vardı. Hani Edirne'ye gideceğim, sağa sola gideceğim. Hani Samsun'a gidecek araç Ağustos ayında falan. Hani dedim bir sıkıntı yaşamayalım, yolda kalmayalım. Bir de biliyorsunuz DSG şanzımanlar biraz sıkıntılı şanzımanlar. Şunu açayım biraz şey olsun. Sıkıntılı şanzımanlar. O yüzden dedim ki hani bir şey olur. Hani ben dedim gideyim baktırayım arabaya. Arabaya bıraktım arkadaşlar. Bu geçtiğimiz cuma günü bıraktım. Bugünün günlerden salı. Ayın kaçıymış bugün? 24 Temmuz. Ben aracımı bugün pazartesi, ya büyük ihtimal ayın 19'unda falan bıraktım. Yani cuma günü bıraktım. Servis danışmanım Serkan Bey sağ olsun Doğuş Otomotiv'de bana güzel tahsis araç ayarladı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bana geri dönüş yapıldı. Ve hani benim aracım garantisi bitti. 2,5 senelik benim aracım. Ama bakımlarımı Doğuş Otomotiv'de yaptırdım diye iyi niyet garantisi altında %70'ini, yani parçanın %70'lerini Doğuş Otomotiv karşılayacak. Ben de parçanın %30 ücreti artı işçilik verecektim.
Tabii bana yaklaşık 1650 liralık gibi bir rakam çıkardılar. Ekstra da %10'luk bakımda kullanmadığım bir Zubizu indirimim vardı. Onunla birlikte 1650 lira gibi bir rakam çıkardılar. Ben de internetten araştırdım. Biraz etrafıma sordum, soruşturdum. Kerem kardeşime de sordum. Kerem de kavrama değiştirmişti Golf'ünde. Hani sen de bu süreç nasıl oldu diye sordum. Ya o da hani EREN de biraz da fazla bir rakam çıkarmışlar. Bana da çok fazla geldi. Sonuçta kavrama değiştirmiyorum. Mekatronik değiştirmiyorum. Hani 1650 lira gibi bir para bana çok fazla geldi. Ben de Doğuş Otomotiv'in müşteri hizmetlerini aradım. Dedim ki hani ben dedim böyle böyle servise bıraktım. İşte benim aracıma çok çok fazla bir rakam çıkardılar. Ben dedim bu rakamı kabul etmiyorum. Ben dedim hani parçanın tamamı garanti kapsamına girsin. Yani %70'i değil de %100'ü tamamına girsin. Ben ödeyeceksem sadece işçilik parası öderim dedim. Onlar da sağ olsunlar biz ilgileneceğiz bu konuyla dediler. Bir dosya açtılar. Şimdi o dosyanın sonuçlanmasını bekliyoruz. Ama bu Tekirdağ, işte bu Edirne tatilim be daha önceden belli olan bir şeydi. Hani keşke benim kendi arabam olsa da kendi arabamla gitsem. Hani böyle bir bana emanet edilen böyle ikame bir araçla, tahsis bir araçla yani çok böyle gezmek de aslında iyi bir şey değil arkadaşlar. Çünkü emanetin canı tezdir demişler. Hani sonuçta bu arabalar kaskolu, hani bir şey olsa da hani karşılar servis ama olsun yani insan yine de içi rahat etmiyor. Hatta şöyle sağ şeride geçeyim. Yani insanın içi rahat etmiyor bir yerde. Hani sonuçta bize emanet edilmiş bir araba yani. İyi bakmak lazım, iyi kullanmak lazım. Yani ben kendi arabamdan daha iyi kullanıyorum, daha iyi bakıyorum bu arabaya. Neyse. Servis süreci arkadaşlar bu şekilde. Şimdi Edirne'ye doğru gidiyoruz. Aracımız 1.0 EcoTSI. Ben Edirne öncesi de pazar günü bir düğünümüz vardı. Sakarya'ya gittim geldim. Yani arabayı aldığımdan beri cuma günü aldım. İşte cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Bugün dördüncü gün 700 kilometre <laughs> yol yapmışım. Yani biraz fazla yapmışım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar bu yani öyle bir araya sıkıştı ki bu servis zamanı. Yani şey oldu yani. Hani biraz böyle sıkışıklık oldu. Hani aslında bu 700 kilometrelik yolu da kendi aracımla yapmak istedim. Çünkü araç her ne kadar 1.0'da olsa arkadaşlar, ne kadar az da yakıt tüketse sonuçta benzinli bir araba. Hani ister istemez biraz cebinizi yoruyor. Şimdi gelelim bu arabaya. Hani bu araç 2017 model. 1.0 dediğim gibi EcoTSI, pardon Ecomotive. Yani arkadaşlar ben makyajlı kasa Leon'u şimdi takipçilerim bilir ama ben bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bu videoyu yeni izleyenler için söyleyeyim. Ben 2015 model 1.6 dizel otomatik 110 beygirlik yeni tiplerden Leon sahibiyim. Leon kullanıyorum. Bu araç da bana ikame verilen bir araç. 2017 model makyajlı kasa. Şimdi ben biraz bu araç hakkında görüşlerimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani öncelikle tabii görsel anlamda, yani dış tasarımda yani biraz birkaç tampon oyunuyla, birkaç çizgi oyunuyla böyle güzel bir görünüme kavuşturmuşlar arabayı. Mesela gündüz ledlerini, yani bu otomatik yanan gündüz farlarını sarı ampulden led ampule çevirmişler. Güzel olmuş. Yani arabanın yani o boş görüntüsünü böyle bir tık da olsa toparlamış yani. Tamponda, ızgarada böyle güzel ufak tefek değişiklikler olmuş.
Aynı şekilde arka tamponu da böyle ufak tefek böyle çizgi oyunuyla bir tasarım oyunuyla böyle ufak şey yapmışlar. Ama çok öyle dışta hani baktığınızda çok öyle aman aman bir fark yok. Hani LED'li aldığınız zaman sadece LED farların böyle şekli değişik. Biraz daha böyle modeli değişik falan ama onun dışında bir fark yok. Özellikle hani radikal diyebileceğimiz değişiklikler iç mekanda olmuş. Bu vites topuzu böyle uzunluğu biraz kısalmış. Daha kısa bir vites topuzu olmuş. İşte burada en önemlisi benim aracımda mekanik el freni var. Bu araçta elektronik park freni var ve auto hold var. Bunların dışında bu koltuk döşemelerinin rengi değişmiş. Ama koltukların rahatlığı hala aynı. Hani benim aracımda aynı. Öyle bir farklılık yok. Burada benim aracımda piyano bilekler var. Burada böyle metal renkli böyle güzel bir malzeme kullanmışlar. Bence bu daha iyi olmuş. Yani çünkü piyano bilekler çabuk çizilmeye müsait parçalar. O yüzden bu parçayı daha çok beğendim. Bunların dışında yani iç mekanı da arkadaşlar bu şekilde. Çok öyle aman aman bir farklılık olmamış Leon'da. Şimdi en önemlisi gelelim motoruna ve yakıt tüketimine. Şimdi arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim size. Sakarya'ya gittim geldim. Hep 100, 110, 120 arası gittim geldim. Aynı şekilde İstanbul'da da kullandım bu arabayı. Yani İstanbul'da her zaman ikamet ettiğim yerlerde gezdim dolaştım. Yani şu anda da bir, evden çıkalı 165 kilometre olmuş. 55 kilometre ortalama hız ve 5.3 litre tüketmiş araç. Ya bir de bu ortalama hızım çok düşük. Çünkü bunun da sebebi arkadaşlar evden çıktım. Silivri Selimpaşa civarlarında yani efsane bir yağmur yağıyor. Instagram storylerimi izleyenler bilir. Şuraya bir koyuyorum Instagram hesabımı arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Yani efsane bir yağmur yağıyor. Hani göz gözü görmüyor. O yüzden biraz çektim, bir petrolle 10-15 dakika durdum. Çünkü dolu yağma riskine karşı durdum. Hem de bu araçta cam tavan da var. Panoramik açılabilir sunroof var. Hani buna bir dolu yağması takdirinde bunun kırılma riski var arkadaşlar. Hani dedim şimdi tatile gidiyoruz. Tatilimiz zehir olmasın. Yani çektim durdum bir 10-15 dakika. Baktım hani bir şey yok. Sonra çıktım yola. İşte 50 ile 60'da ufak ufak gittim. Sonra işte Tekirdağ'a doğru, işte Marmara Eğrisi'ne doğru geldiğimde biraz yağmur kesildi. Şu anda hava açtı. Şu an 25 derece hava. Gayet güzel gidiyoruz. Yani ortalama tüketimim, yani ortalama hızım o yüzden biraz düşük. Bunların dışında bu araçta arkadaşlar yani motorundan bir size çok kısa söz edeyim. Şimdi arkadaşlar ben 1.0 motoru Audi'de kullanmıştım. Bir 30 kilometre falan kullandım. Yani ilk o kullandığımda bana biraz böyle yetersiz gibi geliyordu. Hani biraz böyle hani yani bir acaba dedirtiyordu. Ama şu an Leon'da kullanıyorum ve yaklaşık 704 kilometre oldu. Çok uzun yolda yaptım. Sakarya'ya gittim. Şimdi geldim. Aradan bir gün geçti. Edirne'ye gidiyorum.
Yani aracın arkadaşlar motoru bana çok öyle cansız gelmedi. Hani öyle çok aman aman, hani mesela bu arabanın ben 1.0 olduğunu bilmesem, otursam kullansam biraz şey yapsam herhalde derim hani 1.2, 1.4 falan da derim bu araba yani. Hani çok öyle araç size 1.0 olduğunu hissettirmiyor. Özellikle 130'a kadar, 140'a kadar falan hani ivmelenmesi, o ara hızlanmalardaki canlılığı falan çok güzel. Ama tabii 140'tan sonra öyle çok, gerçi basmadım ama biraz denedim. 140'tan sonra biraz böyle şey, biraz daha böyle hani narin, biraz daha böyle hani yani işte hani o 1.0'ın o hacim düşüklüğünün yavaşlığını hissediyorsunuz. Ama onun dışında şehir içinde falan fazla fazla yetecek bir motor. Hani ben performansını beğendim. Hatta 10 saniyelik mi 10.5 saniyelik bir 0-100'ü var. Hani benim 1.6 dizelle aynı. Ama işte dizelin de şöyle bir avantajı var. Hani ara hızlanmalarda falan daha böyle bir atik oluyor, daha canlı oluyor. Tabii bu aracı biraz daha yüklü binmeniz takdirde. Şimdi ben Sakarya'ya 2 kişi gittik. Şimdi Edirne'ye de birazcık bagajım var şeyde. Bagajda biraz bagajım var. Tek kişi gidiyorum. Yani onun da hani hafif ağırlığında etkisiyle biraz belki iyi hissediyor. Hani araba iyi hissettiriyor olabilir ama hani mesela düğünde Sakarya'da arkaya 3 kişi oturdu. Öne biz 2 kişi oturduk. 5 kişiydik. Hani araba nereden baksanız bir ekstra bir 5-600 kilo yüklüydü arabaya. Ve bu arabanın da ruhsatta yazan ağırlığı 1290 kilo. Hani ona rağmen böyle çok ölülük hissettirmedi bana. Yokuş tırmandım, indim, çıktım falan. Biraz böyle gezdim şehir içinde. Hani konvoy halinde falan. Şimdi düğün müğün olaylarını biliyorsunuz. Hani ve hani araç bana öyle o kadar şey hissettirmedi. Hani o kadar böyle işte böyle ağır ve böyle hantal hissettirmedi. Ya bunların dışında yakıt tüketimi nasıl? Şimdi arkadaşlar Sakarya'ya ben 5.4 litreyle gittim geldim. Ve hızım da hep 110 ile 140 arasındaydı. Yani klima da açıktı 3-4 seviye. Çünkü bayağı bir sıcaklık vardı o gün, 35-36 derece falan da hava pazar günü. Çok çok sıcaktı. Pardon, cumartesi günü çok çok sıcaktı. Ben de o yüzden klimayı açtık, artık yüklendik. Ona rağmen hani yakıt tüketimi iyiydi. Şimdi ben İstanbul'dan çıktım. Normalde yakıt tüketimim 4.6 litre falandı. Yani bayağı böyle 100, 110, 120 gidiyordum. Tekirdağ'da bir işim vardı. Uğradım. Bir şehir içine girdim falan. Biraz 5-10 kilometre şehir içinde yaptım. Tüketimim 5.2'ye çıktı. Az önce 5.3'tü, 5.2'ye indi. Hani öyle bir tüketimde bir yükselme oldu ufaktan. Ama şu an gayet huzurlu bir şekilde gidiyoruz. Yani arkadaşlar aslında benzinli araçta biraz daha sakin gidiyorsunuz ister istemez. Çünkü ülkemizde yakıt fiyatları malum 6 lira 29 kuruştu galiba. En son öyle bir yakıt aldım.
Hani ülkemizde benzin fiyatları malum, o yüzden çok böyle gaza basasınız gelmiyor. Çok böyle işte aman basayım, uçayım, kaçayım pek diyemiyorsunuz yani. Ama ona rağmen bu arabanın yakıt tüketimi çok öyle üzecek düzeyde değil. Mesela İstanbul şehir içinde ben kaç kilometre yaptım? Herhalde bir 150 kilometre yapmışımdır. Hani İstanbul şehir içinde de 6,5 litre falan yakıyor. Öyle çok gaza yüklenmezsiniz. Şehir içinde böyle işte ara sokaklar, ara caddeler falan filan, klimanız açık, her şeyi düşündüğümüzde hani dediğim gibi 6,5 falan yakar. Hani bence bu arabanın ağırlığını düşündüğümüzde, hani C sınıfı bir araç olduğunu düşündüğümüzde, motorunu baz aldığımızda hani günümüzde gayet ekonomik bir şekilde kullanabileceğiniz bir araba. Hani şöyle söyleyeyim, yılda 15.000 kilometreye geçmiyorsanız bu araba çok rahat bir şekilde alınabilir yani.